Merhabalar, programımıza hoş geldiniz. Ekranlarınızın başına hoş geldiniz. Ramazan bütün güzelliğiyle, bereketiyle devam ederken biz de sizler için güzel içerikler hazırlamaya devam ediyoruz. Bugün programımızın ilk bölümünü helal gıdaya ayıracağız. Birazdan Helalder'den çok değerli misafirlerimiz olacak stüdyomuzda. Dernek başkanımız, yürütme kurulu üyelerimiz olacak. Özellikle helal gıdaya daha da dikkat ettiğimiz şu günlerde hem dini açıdan hem de bilimsel açıdan gıda alırken, tüketirken neler yapmalıyız bunları konuşacağız. Ama öncesinde biliyorsunuz Ramazan boyunca her gün kısa röportajlarımız var. Sizin Ramazan'la ilgili görüşlerinizin yer aldığı küçük röportajımızı izleyelim. Hemen arkasından burada olacağız. Sizin için Ramazan ne ifade ediyor?
Ramazan bütün kötülüklerin sona erdiği, hani insanların bir nebze de içindeki art niyetlerini bırakıp biraz daha Allah'a yöneldikleri mübarek bir ay. Her açıdan gerçekten insanların kendisine, topluma büyük faydaları var diye düşünüyorum. İnsan kendi içinde de maneviyat olarak huzur dolu geçirebileceği muhteşem bir ay bana göre.
Peki böyle havaların sıcak olması korkutuyor mu sizi bu açıdan?
Vallahi geçen sene de aynı şekilde sıcaktı ama benim gözümü açıkçası korkutmuyor. Çünkü Allah onun da belirli ölçüde sabrını veriyor. Bir şekilde tutuyoruz orucu. Ya zamanın nasıl gelip nasıl geçtiğini bilemeden bayrama ulaşmayı nasip ediyor zaten Allah.
Peki yıldan yıla Ramazan'ın tadı azalıyor falan derler ya hani. Size öyle bir şey hissediyor musunuz?
Vallahi bu biraz daha tadı azalması derken insanların bence yozlaşmasıyla alakalı. Hani tamamen kendimizle ilgili.
Bizimle mi ilgili yani?
İnsanlar değiştikçe tabii ki bazı şeylerin lezzeti eskisi kadar olmuyor.
Peki evde yemekleri kim yapıyor?
Annem yapar.
En çok hangi yemeği güzel yapar?
Valla o hepsini güzel yapıyor da ben en çok
Çok politik olduk.
tavuk sote seviyorum onun elindekini.
Tavuk sote.
Evet.
Mutfağa giriyor musun?
Giriyorum.
Mesela ne yaparsın?
Ben ne yaparım? Kendi karnımı doyurabilecek şekilde mesela patates yemeğidir. Patates kızartması, patates salatası, böyle genellikle basit, pratik şeyler, evet, menemendir.
Pratik şey. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Kolay gelsin.
Evet, 5. mevsim devam ediyor. Helal Der'den çok değerli misafirlerimiz var. Hemen sizinle tanıştıralım. Gerçi çok güzel çalışmalar da yapıyorlar. Onları aslında tanıyorsunuz da bence yaptıkları faaliyetlerden. Ayşe Uzundalı, Helal Der Başkanı, hoş geldiniz. Profesör Doktor Mehmet Aydın, yine ilahiyatçı hocamız, çok teşekkür ederiz. Zaman ayırdınız bizlere. Profesör Doktor Mustafa Karakaya, Ziraat Fakültesi öğretim üyesi, yine Yürütme Kurulu'nda dernekte de görevi var. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Ramazan'daki vakit çok kıymetli. Tekrar vakit ayırdığınız için ayrıca teşekkür ediyorum. Hocam sizinle dini boyutunu konuşacağız. Merak ediyoruz vereceğiniz bilgileri. Mustafa hocamızla da işin bilimsel boyutunu konuşacağız. Ama öncesinde Helal Der'in nasıl kurulduğunu Ayşe Hanım'a sormak istiyoruz. Nasıl karar verdiniz? Bugüne nasıl geldi? Kaç yıl oldu Ayşe Hanım?
Derneğimizi 2010 yılında kurduk.
Hı hı.
Yediğimiz, içtiğimiz ürünlerin sağlıklı mı, helal mi olduğu araştırmaları içerisindeydik. Öyle bir şüpheler oluştu. Ve dedik ki bu araştırmaları nasıl yapabiliriz, daha ayrıntılı olarak nasıl inceleyebiliriz düşüncesiyle bir dernek kurmaya karar verdik. Sağ olsunlar İlahiyat Fakültesinden ve Üniversitenin Ziraat Fakültesinden olan hocalarımızı ziyaretlerde bulunduk. Onlara düşüncelerimizi aktardık. Dedik biz böyle böyle bir dernek çalışma içerisindeyiz. Dernek kurma düşüncemiz var. Gıdaların sağlıklı mı, helal mi olduğu araştırması içindeyiz diyerek sağ olsunlar hocalarımız da kabul ettiler ve dernek kurduk.
Çok güzel isimleri bir araya getirmişsiniz Ayşe Hanım.
Evet, evet.
Bu açıdan sizi tebrik ediyorum. Peki dernekte öne çıkan faaliyetler neler?
Teşekkür ederim.
Neler yaptınız bugüne kadar?
Bugüne kadar ilk önce bir standart oluşturduk. ISO 22000 gıda güvenliği standardını baz alan Helal 22 standardını oluşturduk.
Hı hı.
Bu standarda göre de ürünlerin denetimini yapıyoruz ve belgelendirmesini yapıyoruz.
Hı hı.
Bize başvuran firmaları bu standarda göre denetliyoruz. Denetim raporları elimize geldikten sonra yürütme kurulundaki ve hocalarımızla bir araya gelerek toplantılar yapıyoruz. Ayrıntılı olarak inceliyoruz.
Katkı maddelerini, girdilerini, en ayrıntılı ne kullandıysa, en küçük maddesine kadar ne kullandıysa onları inceliyoruz. Sonra hocalarla toplantımızın sonunda da hocalarımız olur veya olmaz diyerek bir karara varıyoruz ve firmanın belgelendirilmesine veya belgesinin iptal edilmesi konusuna karar veriyoruz.
Karar veriyorsunuz. Evet. Tekrar size inşallah dönelim vaktimiz kalırsa.
Tamam, teşekkür ederim.
Hocam tabii helal gıda dediğimiz zaman bizim için akan su duruyor. Çünkü yediğimizin, içtiğimizin helal olması bizim huzurlu olmamızın en büyük nedeni. Peki şu anda bizi yoğunlukla evdeki ev hanımları izliyor. İşte alışveriş yapmaya daha çok çıkan kesim şu anda ekran başında. Onların da helal gıda konusunda İslami bilgisi azami derecede olması bizim için çok önemli.
Elbette.
Peki neler söyleyebiliriz hocam? En başta gelen kıstaslar neler helal gıda ile ilgili dinimizde?
Şimdi ben teşekkür ediyorum. Tabii İslamiyet'in en önemli üzerinde durduğu konulardan birisi yiyeceklerdeki, gıdalardaki helal ve haram meselesidir. Yani önemli bir konu bu çünkü günlük yaşamın ve hayatın devam etmesi için insanların kullandığı, yediği, beslendiği bu maddelerin helal olmasını hem Kur'an-ı Kerim'deki bir takım ayetler hem de Peygamberimizin hadisleri ısrarla bunu Müslümanlara tavsiye etmektedir. Yani haramlardan kaçmak, helala yönelmek ve helal gıda yemek. Tabii özellikle 20. yüzyıl, 21. yüzyıla girdiğimiz bu dönemlerde artık bu iletişimin ve milletler arası dünyadaki bu hızlı mal akımının, üretim akımının, ticari akımın çok fazla olmasıyla dolayısıyla Avustralya'daki veya Hindistan'daki veya bir Budist ülkedeki, Amerika'daki üretilen bir gıda maddesinin çok rahat Türkiye'ye girdiğini ve Türkiye'deki marketlerde yer aldığını görüyoruz. Özellikle bu konu tabii ilk defa Avrupa'daki yaşayan Müslümanlar arasında çok ciddi bir problem oldu. Dolayısıyla bugün Fransa'da en az 3-4 milyon Müslüman var, Almanya'da 4-5 milyon Müslüman var. Dünya Müslümanlarının bulunduğu bu ülkelerde, bu Hristiyan ülkede helal gıda üretimi veya helal gıda yeme konusunda hassasiyet çok arttı. Ve Avrupa'da bulunduğumuz yıllarda da bizim özellikle Türklerin en çok sorduğu sorulardan birisi buydu. Yani nasıl bir helal gıdayla beslenebiliriz ve neler yiyebiliriz? Dolayısıyla bugün artık bu sadece Avrupa'da değil, bütün dünyada bir problem olmaya başladı bu helal gıda meselesi. Bunun için aldığımız mallar üzerinde, özellikle yiyeceğimiz bu mallar üzerinde, gıda maddeleri üzerinde biraz hassasiyet göstermemiz gerekiyor. Bir defa Kur'an-ı Kerim açık bir şekilde boğulmuş hayvanların Yani besmele çekilmeden, Allah'ın adının anılmadan kesilen hayvanların etlerinin yenmemesi konusunda bizi uyarıyor.
Evet.
Bir defa bu çok önemli bir konu. Yani bu tavuktan tutun da artık bütün et ürünlerine kadar uzanan bir geniş bir liste var burada.
Yelpaze.
Ve dolayısıyla burada Müslümanın en çok dikkat edeceği nokta o zaman besmele ile çekilmiş, Allah'ın adına kesilmiş olan bir tavuğun veya bir hayvanın etinin yemesi noktasında hassasiyet göstermesidir. Yani bu çok önemli bir şey. Gerçi Kur'an-ı Kerim'de Yahudi ve Hristiyanların kestiği hayvanların etlerinin yenileceğinden bahsediliyor. Evet doğru. Yani ehli kitabın kestiği hayvanın eti yenilebilir. Müslümanlara bu cevaz verilmiş. Ama onlar da tabii bir Allah'a inanıyorlar. Dolayısıyla ehli kitaba verilen bu taviz Müslümanlar için aslında tüketim açısından, gıda açısından bir kolaylık sağlıyor. Dolayısıyla helal noktada Kur'an-ı Kerim'in ve Peygamberimizin gösterdiği bu çizgide Müslümanların hassasiyet göstermesi gerekiyor. Peki ne yapması gerekiyor? Sizin sorduğunuz soruya tekrar gelirsek. Şimdi marketten her bulduğumuz markayı, her önümüze gelen markayı alarak evimize, çocuklarımıza veya soframıza getirmememiz gerekiyor. Bir defa bunun içinde domuz eti var mı? Domuz yağı var mı? Bir defa bu çok önemli. Biraz önce dediğim gibi bu hayvan nasıl acaba İslami usullere göre mi kesilmiş? Bunların üzerinde durmamız gerekiyor. Tabii Müslümanlarda bu hassasiyet arttıkça şimdi bu gıda üretenler bu ürettikleri malzemelerin üzerine İslami kurallara göre üretilmiştir gibi bir takım bilgiler yazılmakta. Biz tabii bunlara güvenebiliriz ama bunları takip etmemiz de gerekiyor. Yani her yazılan yazıya da itibar etmemek lazım. Çünkü para kazanmak için insanlar bir sürü yollara başvurabiliyorlar. Yani bu noktada gerçekten bir hassasiyet göstermek gerekiyor. Helal gıda noktasında, helal yiyecek noktasında. Yani burada Kur'an-ı Kerim'de yasaklanan işte kanın, mesela kan haramdır diyor. Yani mesela İtalyanlarda kan çorbası vardır lokantalarda. Kandan çorba yaparak ikram ediyorlar. Yani şimdi bizim Müslüman ülkede kan çorbası haramdır. Kandan çorba yapılmaz. Kan haramdır yani. Çünkü boğulmuş hayvanın eti yemek haramdır. Dolayısıyla tavuk eti aynı şekilde haramdır. Domuz etinin veya domuz yağının girdiği bir madde bir Müslümanlar için helal olmaz. Haramdır. Dolayısıyla bunların hassasiyet göstererek alınan malların içeriklerine bakılması gerekir. Rastgele bir markayı alarak evimize getirerek çocuklarımıza ve kendimiz bunu yiyerek bunlardan istifade etme yoluna gitmemek gerekiyor. Biraz hassasiyet göstermek gerekiyor. Bu hassasiyeti Müslümanlar gösterdikçe üreticiler de bu hassasiyete dikkat etmek zorunda kalacaklardır. Dolayısıyla bir anlamda bu bize bağlı bir gelişme. Müslümanlar bu noktada hassasiyet gösterirse üreticiler de ister istemez hassasiyet göstereceklerdir. Zaten Tarım Bakanlığı bu son dönemlerde çok güzel, yani bana göre çalışmalar yapıyor.
İşte hileli üretim yapanlar, bir takım yanlış iş yapanları ilan ediyor televizyonlarda. Ki bu bence buna devam edilmesi lazım. Bu çok güzel bir şey. Sağlık Bakanlığı'nın ve Tarım Bakanlığı'nın bu gıda üretimi konusunda önce bir defa Türkiye'deki standartlara uygun, dünya standartlarına uygun olup olmadığını bir defa denetlemesi gerekiyor. Arkasından da İslami hassasiyet noktasında da Müslümanların hassas olması gerekiyor.
Evet.
Dolayısıyla çok önemli bir konu bu ve dernek de bunun için kuruldu. Müslümanlara bu noktada hizmet edelim diye, yararlı olalım diye derneği arkadaşlar kurdular.
Ne kadar güzel.
Biz de icra kurullarında onlara yardımcı oluyoruz.
Ne kadar güzel hocam. İyi ki varsınız o kurumun içerisinde. Tabii hemen Mustafa Bey'e dönmek istiyoruz. Hocamız çok güzel ifade etti Mustafa Bey. Fakat o etiketlerin içinde de çok ilginç, anlamadığımız birçok şey olabiliyor. Tabii sizin bakış açınızda bambaşka bir dünya ama bu konularla ilgili bilgisi olmayan normal bir vatandaş alırken, alışveriş yaparken nelere dikkat etmeli? Bu konuda gıda güvenliği konusunda neler söyleyebiliriz?
Evet, ben tabii sözüme başlamadan önce çok değerli seyircilerimizin manevi yoğunluğun zirveye çıktığı Ramazan-ı Şeriflerini hayırlı olmasını dileyerek sözlerime başlamak istiyorum. İçinde yaşadığımız günler manevi açıdan yoğunluğun yüksek olduğu bir dönem ve bu çerçevede tüm toplum oluşturan insanların iftar ve sahurda her gün önüne gelen bir kısım gıda maddeleri var. Bunlar çok sayıda üreticiler tarafından, çok değişik üreticiler tarafından üretilebilmektedirler ve bunların üretiminde bir kısım üretim prosesleri esnasında bir kısım işlemler gerçekleştirilmekte ve üretilen ürünlerin, gıdaların içerisine bir kısım maddeler ilave edilmektedir. Nitekim tek başına sadece unla suyu karıştırmayla ekmek elde edilmez. Bunun mutlaka maya ilave edilmesi gerekiyor içerisine veyahut tuz ilave edilmesi gerekiyor. Bu sadece ekmek örneğinde olduğu için söylüyorum. Buna benzer diğer pek çok gıdanın üretiminde çok değişik katkı maddeleri kullanılabilmektedir. Burada özellikle açıklık getirmesi gereken bir husus şudur. Birçok gıdanın üretiminde değişik katkı maddelerinin kullanılması sebebiyle bu katkı maddelerinin her birinin değişik isimleri vardır. Bunların bir kısmı da kimyasal kökenlidir. Ancak toplumumuzda burada dikkat edilmesi gereken husus yine belki çok iyi bilinmemesi sebebiyle bunu açıklama ihtiyacı duyuyorum. E kodlu katkı maddeleri, bunların ne olduğu hususunda iyi bilinmediği için belirli çevreler tarafından bu E kodlu katkı maddelerinin kullanılmaması gerektiği, bunların hepsinin tehlike arz ettiği şeklinde bir kısım ifadeler. Burada özellikle şunu belirtmekte fayda var. E kodu ne manaya gelmektedir? Ben onu hemen söyleyeyim. E, Avrupa kelimesinin İngilizce yazılmış baş harfi E'dir. E kodu kısaltma. Tüm her bir katkı maddesinin Avrupa topluluğu standartlarına göre kısaltmasının baş harfidir. Ve ondan sonra gelen E311, E162, E124, E98 bunlar ise farklı katkı maddelerinin isimleridir. Şimdi tabii burada halkımızın bir kısmı, belki bunu mutlaka bilen seyircilerimiz vardır. Ben onları tenzih ederek ifade etmek istiyorum. Bilmeyenler için şunu söylemekte fayda var. Tüm E kodlu katkı maddeleri tehlikeli midir? Sağlık açısından risk doğurmakta mıdır? Hayır. Hayır. Bunların bir kısmını üretimde zaten zorunlu olarak kullanmak mecburiyetindeyiz. Örneğin işte ekmek yapımında tuz, belki oranı tabii son zamanlarda tartışılıyor, düşürülmesi, azaltılması şeklinde, ama tuz katılması gerekiyor. Tuzun da bir E kodu vardır. Hal böyle olunca da her E kodlu katkı maddesi tehlikeli değildir. Bunu ifade ettikten sonra gıda güvenliği, daha doğrusu güvenli gıda ile helal gıda arasındaki ilişkiyi açıklama bakımından ele alacak olur isek, helal olan bir gıda, helal şartlarda üretilen bir gıda tabii ki gıda güvenliği açısından da sınıfı geçen bir gıda manasına gelmektedir. Bugün 7 milyar aşkın bir nüfusun yaşadığı dünyada bu insanların 7 milyar insanın gıda ihtiyacını karşılamak mecburiyetindeyiz. Ve mevcut kaynaklarımızla karşılamak mecburiyetindeyiz. Mevcut toprağımızla, havamızla, suyumuzla. Bu noktada da şunu özellikle belirtmekte fayda var. 7 milyar insanı besleyebilmek için daha fazla üretmek mecburiyetindeyiz. Daha fazla üretiyoruz ama bu sefer güvenlikle ilgili problemler ortaya çıkıyor. İşte GDO'lu gıdalar gibi, örneğin genetiği değiştirilmiş organizmalar diye adlandırılan GDO'lu gıdalar ortaya çıkabilmektedir. Tabii ki burada toplumları oluşturan insanların hassasiyetlerine saygı duymak lazım ve inançlara da saygı duymak lazım. En önemli husus insan sağlığıdır. İnsan sağlığını riske edebilecek hiçbir güvensiz gıdayı insanlara sunma hakkına hiçbirimiz sahip değiliz.
Evet.
Ve helal hassasiyetinin artmasının temelinde yatan aslında toplumu oluşturan fertlerin bu konudaki yığınla üretim içerisinden daha sağlıklı olanları tercih etmelerini sağlamaya yöneliktir. Evet, sağlıklı, hijyenik şartlarda üretilmiş, temiz ve usulüne uygun katkı maddeleriyle oluşturulmuş gıdaları güvenli gıdalar olarak düşünmemiz doğrudur. Ve tabii ki bu gıdaların sağlıklı ortamlarda üretilmesi, tekniğine uygun olarak üretilmesi gereklidir. Ancak biraz önce Sayın Mehmet Hocamızın da ifade ettiği gibi İnancımız gereği veya inanç gereği hassasiyetlere de saygı duyulması gerekiyor. Özellikle tüketilmesi yasak olan bir kısım hayvanların etleri veyahut da kendisi helal olup ancak haram bir şekilde öldürülmüş, kesilmiş olan hayvanların etlerinde helal olarak değerlendirilmemesi gereklidir. Çünkü kurallar bellidir. Bu kurallar çerçevesinde gıdaların üretilmesi gereklidir. Helal ve güvenli olan, sağlıklı olan gıdaların üretilmesi ve toplumun her kesimine sunulması gereklidir. Özellikle inanç noktasında hassasiyeti olan insanların azınlıkta olduğu coğrafyalarda. Bu belki ülkemiz için bu konuyu özellikle vurgulamakta fayda var. Ülkemiz hemen hemen çok büyük bir kısmı Müslüman olan bir coğrafyada yaşıyoruz. Belki bizim ülkemizde bu çok daha hassasiyet göstermeyebilir ama inançları olduğu halde azınlık durumunda olunan ülkeler, örneğin yurt dışında Amerika'da, İngiltere'de, Fransa'da yaşayan inanmış insanların da helal gıda ihtiyaçlarının karşılanması noktasında bir kısım bu tip aktivitelerin yapılması gereklidir. Ben bununla ilgili son bir cümle olarak da şunu ifade ediyorum. Özellikle helal gıda çalışmaları ile ilgili olarak HELALDER Derneği'nin faaliyetleri çerçevesinde İslami ve Teknik Komiteler adı altında iki komite mevcut olup ben teknik komitede teknik konularda yardımcı olmaya çalışan ve bilgilerimizi, uzmanlık sahamızdaki bilgileri teknik olarak aktarmaya çalışıyoruz. Tabii ki toplumun hassasiyetlerine saygı duyulması gerekiyor. Asıl olan halkın kendisidir. Halka inandığınız, güvendiğiniz ve onlara hizmet götürdüğünüz sürece de başarılı olursunuz.
İnşallah. Evet hocam. Evet. Tabii bu konuda bizim de sorumluluk sahibi olmamız gerekiyor. Çünkü hocamızın söylediği çok güzel bir şey vardı. Evet. Satın alacak kişi talep ettiği müddetçe üreticiler mutlaka o konuda dikkatli olacaklar, değil mi? Biz talep edeceğiz.
Evet.
Yani orada mesela halkla ilişkilere notlar bırakacağız, şikayetler bırakacağız, talep edeceğiz. Peşini mutlaka arayacağız. Bu madde nedir, bu niye var, bunu istemiyoruz. Şu şekilde hepimize ayrı ayrı görev düşüyor. Yani sadece satın almak değil, onun peşinden de takip etmek hepimizin sorumluluğu, değil mi?
Tabii tabii. Tabii bu oldukça çok önemli. Hassasiyetle takip edilmesi lazım. Siz tüketiciler olarak bu talebi sürdürdüğünüz sürece üreticiler size ayak uydurmak mecburiyetindedir. Unutulmaması gerekir ki parayı veren daima güçlüdür. Bu manada şunu söylüyorum. Yani tüketici, satın alan tüketici, parayı veren derken bu manada ifade ettim. Satın alan tüketici daima güçlüdür. Tüketici isterse rahatlıkla üreticilerin bu talebe ayak uydurmasını sağlayabilir. Bu tamamen tüketicinin elinde.
Bir de şu var yani tabii zaten Müslümanın yani hayat standartında bu çok önemli. Helal mı yiyor, haram mı yiyor? Yani hayatının buna göre ayarlanması gerekir. Müslüman olmanın gereği bu zaten. Evet. Bakın dünyada yani bu noktada Yahudiler çok hassas. Biliyorsunuz uçak yolculuklarında kaşar damgası olmayan bir şey yemiyorlar. Kaşar helal demektir Yahudiler için. Yani Müslümanların da kendilerine göre bu hassasiyeti göstermesi lazım. Önüne geldikleri her şeyi yemek, adam şimdi şeyin içerisine, efendim şekerin içerisine likör koyuyor yani. Şimdi tamam şeker helaldir ama içinde likör var yani. Şimdi bunun likör olduğunu bir Müslümanın bilmesi lazım ve ona göre bir hassasiyet göstermesi gerekiyor. Dolayısıyla hayat standartımız, yaşam tarzımızda helal ve haram meselesi son derece ciddi bir konudur. Müslüman olmanın gereğidir bu yani.
Evet.
Bunu yapmam ama ihmal ettiğimiz bir konu tabii maalesef.
Maalesef hocam. Programdan önce sizinle çok güzel bir konuya değinmiştik. Şimdi katkı maddeli birçok gıda var demiştik ya, bunlardan da son dönemde çok konuşulanı baldı. Balla ilgili çok güzel bir örneğiniz vardı hocam sizin. Bir de izleyicilerimiz duysalar.
Şimdi aslında tabii bu konu sadece bal değil. Yani birçok maalesef Mustafa Bey de biraz bahsetti. GDO gibi bir takım laflar da çıktı şimdi. Tarım Bakanlığı bunun üzerinde ciddi şekilde durması gerekiyor. Şimdi bir malın hileli üretilmesi başka, o malın helal olması başka bir şeydir. Şimdi bal örneğini verdiniz veya bahsettiniz. Şimdi kovanın önüne adam bir çuval şeker koyuyor. Arılar bu şekerden bal yapıyor. Dolayısıyla ve bunu yani çiçeklerden değil de şekerden bal yaparak balı üretiyor. Dolayısıyla bize bunu bal diye satıyor. Şimdi bu dinen bir defa bu bal helaldir ve bunu yiyebiliriz biz. Hakikaten baldır ama bu şekerden baldır. Fakat şimdi bunu üreticiye bir sorumluluk düşüyor dini bakımdan, manevi bakımdan. Eğer hakikaten bu çiçeklerden değil de gerçekten çam balı bilmem çiçek balı gibi bir takım markalar koyuyor ama bunu sadece şekerden besleyerek bu balı yapmışsa bir defa bu kazancın helal olduğunu söyleyemeyiz. Burada mutlaka ciddi şekilde durulması gereken bir konu var. Burada bir hile var yani. İnsanlara aldatılması söz konusu. Yani biz bunu yiyebiliriz, helaldir bu. Bu noktayı ayırt ediyoruz. Ama bu malın üretilmesinde bir hile var ve bu hileli kazanç haramdır.
Evet.
Dolayısıyla şimdi sadece şey değil, yani bal değil. Adam şimdi kaşar peyniri diye margarini basarak eğer kaşar peyniri diye bize bunu satıyorsa ve buradan da para kazanıyorsa Allah indinde bu adam kaşar peyniri satıyorum dediği için de sorumludur ve kazandığı para da helal değildir yani. Yani burada Müslümanların Müslümanlara hizmet ederken dürüstlük esasını, helallik esasını, meşruiyet esasını göz önünde bulundurması gerekir.
Evet hocam, çok güzel bir nokta.
Yani hileli ürün üretmeden bize kaliteli mal üretmesi gerekir ve fiyatı bunun fazla olabilir. Tabii onlar diyorlar ki Hocam eğer biz bunu gerçek anlamda böyle herhangi bir hile yapmadan, bu işleri karıştırmadan bu malı üretirsek bu malın fiyatını bu fiyata almanız mümkün değil. Bence olsun. Yani o mal piyasadan çok fazla bir miktarda para olarak piyasaya sürülsün.
Satılsın.
Ama insanlar bunun kıymetini bilecekler ve gidip o kaliteli mal alacaklardır yani. Yeter ki parasını helal kazansın yani.
Kesinlikle hocam.
Onun için bugün maalesef Müslümanların Ramazan mübarek gün bunu söylemekte de yarar görüyorum. Yani kazançlarında bu noktada çok hassasiyet göstermeleri gerekiyor. Yani para kazanacağız derken haram parayla para kazanarak maalesef bir takım günahların içerisine girebiliyorlar.
Evet hocam, maalesef. Şimdi yavaş yavaş size ayırdığımız sürenin sonuna doğru geliyoruz. Bizi izleyen birçok üretici var şu anda. Aynı zamanda size ulaşıp bir şey danışmak, bir şey sormak isteyenler de olabilir. Sizin bir internet adresiniz var. Onu vermek istiyoruz. helalder.org.tr. Buradan size herkes ulaşabilir, değil mi?
Evet, ulaşabilirler, telefon açabilirler.
Hı hı.
Akıllarında olan soruyu sorabilirler. İnternet sitemizde iletişim kısmı var. Oradan mesaj atabilirler.
Ve üreticilerin peki size başvurma oranı artıyor mu sayısı? Artık talep artıyor mu? İşte bizim ürünlerimizi de inceleyin gibi.
İşte talep artıyor ama bize direkt başvuru olmuyor.
Talep nasıl? Hı hı.
Bizim çalıştığımız belgelendirme firmaları var.
Evet.
Biz denetimlerimizi bu belgelendirme firmalarıyla yapıyoruz. Onun için üreticiler çalıştığımız belgelendirme firmalarına başvurarak kayıt yapıyorlar ve bütün bilgilerini o belgelendirme firmalarına veriyorlar. Onlar da bize dönüş yapıyorlar. Bizim çalışma sistemimiz o şekilde olduğu için direkt birebir başvuru yok.
Bu şekilde.
Ama başvurabilirler. Biz onlara deriz ki biz şu şu belgelendirme firmalarıyla çalışıyoruz. Onların telefonlarını veririz, onlara yönlendiririz.
Yönlendirirsiniz. Evet.
O şekilde.
2010'du değil mi derneğimizin?
Evet, 2010 yılında kurulduk.
3 yıl çok verimli geçmiştir diye düşünüyorum.
Geçti, geçti.
Hı hı.
Yani hatta bu kadar hızlı yol alabileceğimizi bile tahmin etmiyorduk.
Maşallah diyelim o zaman.
Ama evet, beklemediğimizden daha hızlı bir yol aldık.
Evet. Çok teşekkür ediyorum. Tekrar
Biz de
Ben
geldiğiniz için.
teşekkür ederiz.
bir ilave yapabilir miyim burada?
Tabii ki hocam.
Şimdi yani Ayşe Hanım'ın sözlerine ilaveten, şimdi denetleme kurulları helal belgesi isteyen kurumu bizim standartlarımıza göre denetliyor.
Seve seve.
Evet.
Bir takım prensiplerimiz var.
Hı hı.
Bu prensiplere gidiyor. Hatta bazen bunu kabul ettiği takdirde habersiz denetliyor. Haber olmadan denetliyor.
Aa, çok güzel.
Ve dolayısıyla oradaki gelen malzemeleri, belgeleri, raporları bize gönderiyorlar. Biz hem teknik kurul olarak işte gıda mühendisi profesör arkadaşlarımızla ve ilahiyat fakültesi öğretim üyesi arkadaşlarımızla bunu müzakere ediyoruz. Eğer eksik bir nokta varsa iade ediyoruz. Bu noktanın açıklığa kavuşturulması diye geri gönderiyoruz. Ve tekrar denetleme kurulu veya firma artık nasıl muhatap olunuyorsa O noktadaki açıklığı, eksikliği bize tekrar bildiriyor veya tekrar rapor ediyor. Bunun üzerinde toplanarak biz karar veriyoruz. Dolayısıyla yani bunu şurada söylemekte ben mahsur görmüyorum. Türkiye'de en ciddi şekilde bu noktada hassasiyetle çalışan bir şeyimiz var, çalışma prosedürümüz var ki inşallah bu bozulmaz. Bu çok güzel bir şey ve Müslümanlara bu anlamda hizmet ediyoruz. Ve isim vermeyeceğim. Türkiye'de çok tanınmış kuruluşlar müracaat ederek helal belgesi almak için bize müracaat ettiler şu anda.
Çalışma için
Ne kadar güzel.
Ve çok meşhur ve büyük bir şeyler yani.
Markalar. Evet.
Pardon, helal belgesi alamayan, müracaat edip incelemelerden geçemeyen firmalar olduğunda söylemekte fayda var.
firmalar.
Şöyle bir yanlış anlaşılma olmaması için bu sözü aldım, özür dilerim. Şu manada, yani tüm müracaat eden firmalar belgeyi alıyor. Hayır, öyle bir kural yok. Sayın Başkan, siz söyler misiniz kaç firma şu ana kadar reddedildi?
Toplam 95 firma civarında çalıştık. 45 firmaya verdik.
Evet, yarı yarıya.
Geri kal.
Hemen hemen.
Aşağı yukarı, aşağı yukarı.
Hemen hemen.
Yani çok hassas çalışılıyor. Onu vurgulamak için özellikle belirtmek istedim.
Evet, evet, doğru yani.
Çok teşekkür ederiz katıldığınız için.
Sağ olun.
Estağfurullah.
Ama burada noktalamayalım. İnşallah Ramazan'dan sonra daha uzun geniş vakitlerde tekrar sizi ağırlayalım inşallah.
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 İnşallah çok memnun oluruz.
Çok teşekkür ederiz.